Herkese iyi günler. Bugün 2 Ocak arkadaşlar. Dün oksalik asit damlatma yaptım. Şimdi 4 tane kovanıma baktım. 2 tanesi mevcutlarını çoğaltmış, 2 tanesi mevcutlarını koruyor. Kapalı yavru var. Bazılarında günlük yeni atmış. Atanlar var. Şimdi şu arıma bakacağım. Şimdi bu arım hangisiydi? Hani bir video atmıştım ya arkadaşlar. Bir tane arıya baktım. Sonra bir dedim ki arılıkta rastgele bir arıyla bir de mevcut kaybetmiş bir arımı diye atmıştım. Hatta sonradan onun videosu yoktu ama o arıya 3 çerçeveydi bu arı. Sonra buna bir çerçevesini aldım. 2 çerçeveye sıkıştırdım. Hatta o attığım videodaki ilk kovandaki iki çerçeve yavru vardı. Onun bir çerçeve yavrusunu da buna getirdim. Buradaki arıyı şeyi de çerçeveyi de onunla takas yaptım. Bunu da iki çerçeveye indirmiştim. Yani bu arı, o arı bilerek bu arıyı çekiyorum. Hani görün diye durumunu. Yani şu anda bu iki çerçevede bir arı. Hani zayıflayan arılığımda mevcut kaybeden tek arı diye atmışım ama bir baktım sonradan 1, 2, 2, 3, 2 tane daha arı var böyle mevcut kaybeden bunun gibi. Ama bunun kadar değil yani bu iki çerçevede. Şimdi beraberce bakalım. O yüzden bu kovanı seçiyorum. Hani bu videoda onu seçiyorum. Beraberce bakmak için durumu nedir? Bakalım iki çerçevede kendini nasıl ayarlamış? Ne durumda şu anda? Bir bakalım arkadaşlar hep beraber. Hani o videomu seyredenler, önceki videomu seyredenler görecektir. Yani yaptığım uygulamanın durumunu görmüş olacaklar. Şimdi bakın iki çerçeve var burada. Hiç körük vurmadan görün. Şimdi arılar şuralara kadar gözüküyor. İki çerçevede. Biliyorsunuz o arı şuralarda filan da 3 çerçevedeydi ama iki çerçeveye sıkıştırınca birazcık tabii daha geniş alana yayıldı. Bunun bir tane çerçevesini de aldık. O zaman takas yaptık. Yani buraya bir tane günlük attık. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Birkaç tane kendi yavrusu vardı. Kendi de yavru atmıştı ama anası da iyi duruyordu. Sıkıntı yoktu. Ben yine de bunun anasından şüpheleniyorum arkadaşlar. Yani diğerlerinin yavru atımına göre bunun anası bence az atıyor. Balı filan da vardı halbuki. Bakın iki çerçevedeki şu anda mevcut durumu bu vaziyete gelmiş arkadaşlar. Bakın iki çerçeveyi kaplamış gibi olmuş artık. Çünkü daha az bir alandaydı. Şimdi bir bakalım. Yavru var mı? Biraz balı var burada. Şimdi yavru var mı ona bakalım. Şöyle bir hafif körük vurayım da açılmıyor aralardan. Şöyle bir açtırayım arkadaşlar.
Evet, yavru yok ama yavru atacak gibi açmış burayı. Yavru atacak gibi açmış. Şimdi biz ana arımıza tekrar bakalım. Ana arının durumu nedir? Burada biraz balı var. Zaten bunlara fondon yatıracağım bugün. Şimdi şurada straforda bir yoğunlaşma gördüm. Ana arı bu tarafa mı geçti acaba dedim. Yok burada. Şimdi şunu koyalım. Diğer çerçevemize bakalım. Bunun o yavruları çıkmış. O yavru atmamış arkadaşlar bu tarafa. Bakalım bu çerçevede var mı? Şimdi bu çerçevedeki arı yoğunluğu da bu, bakın arkadaşlar. Yani iki çerçeveye göre yoğun arısı var yine. Evet, buralarda günlükler yok. Burada da yavru yok. Bir de bu tarafa bakalım. Ana arımız burada arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Şurada ana arımız. Yani görüntü olarak çok bir şeyi yok. Sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Biraz kapalı var burada ama bunlar önceki gelen yavrularda larvalar vardı. Onların kapalıları olabilir. Bakalım günlük atmış mı? Şu körükle biraz oraya vurayım. Şu kapaların ortaları açılmış. Eyvah, elimden düşecek. Oralarda belki günlük atmıştır diye düşünüyorum. Ya ana arı sakat durmuyor. Ama bence çok hareketli değil arkadaşlar. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bence çok hareketli değil yani. Evet, burada günlük yok arkadaşlar. Günlük de atmamış. Şu anda bu arı yine günlük atmamış yani. Bu ana arı. Ya ben ana arıdan şüpheleniyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım bir dakika. Bir dakika, alamadım. Bu tarafa geçti. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar ana arıya.
Bazen abdomeninde sıkıntı oluyor arkadaşlar. Şöyle hafiften bastırmak gerekiyor. Şöyle çok hafiften. Orada pislik birikiyor. Şöyle hafiften abdomenin önüne bastırıyoruz. Çok hafif. Eğer varsa atıyor arkadaşlar. Evet. İnşallah şey olmuştur diye düşünüyorum. Bir de Türk usulü düşünelim arkadaşlar. Buraya Türk usulü değil, Peygamber Efendimiz tükürükle şey yapın diyor ya. O niyetle oraya bir tükürük şey yaptım. Yani ben bunun ana arısı çok şey yapmadı bana. Bakalım. Evet. Durumu bu arkadaşlar. Şimdi buna 2 kilogram fondon yatıracağım. Bu arıyı takip edeceğiz. Bakalım günlüğe geçecek mi? Problem olacak mı? Baharda takip edeceğiz arkadaşlar. Bu arı zaten çok fazla yavru atmadıydı hatırlıyorum. Ondan bu şekilde mevcut kaybetti. Normalde bu da 4 çıtaydı bunlar. Şimdi 1 kilogram fondonu yatırdım. Bakalım bundan sonra gözlemleyeceğiz.